Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki benim isim Çetin Öztürk. Eski milli sporcuyum. Dolayısıyla yani milli kürekçiyim. Dolayısıyla denizlerde çok kürek çektim ve tabii ki rutubetli ortamlara çok maruz kaldım. Bundan dolayı da bir sinüzit problemi var yıllardır. Fakat tabii sinüzit problemi aslında beni rahatsız etmiyordu ama esas rahatsız eden şuydu. Geceleri bir süre sonra sinüzitten gelen akıntı sebebiyle öksürükle uyanmaya başladım. Bir türlü bunun çözümünü bulamadık. Tabii bir sürü şeyler kullandık ama hiçbirinden bir gerçek bir etki alamadım. Yani tabii bu akıntılar sebebiyle ve bu öksürükler sebebiyle boğazda tahrişler, çeşitli başka boğaz reflüsü gibi başlangıçlar da olmaya başlamıştı. Ama en son kardeşimin sayesinde aldığım bu ürün Nasodren'le kullandım. Yani yaklaşık işte 10 gün, 12 gün falan kullandım üst üste. Bütün olduğu gibi beni rahatlattı ve çok şükür artık geceleri rahat rahat uyuyabiliyorum. Öksürmeden huzurlu bir gece geçirebiliyorum. Sabah dinç vaziyette kalkabiliyorum. Yani böyle bir ürün gerçekten mucize. Ama tabii ki kullandığınız zaman direkt etkisini gösteriyor. Hemen etkisi var. Hemen açıyor. Gerçekten çok ilginç ve başarılı bir ürün. Çok teşekkür ediyorum.